İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Grup Sekreteri Ali Kıdık, İstanbul Havalimanı'nın yemek işinin Sedat Peker'in gündeme getirdiği eski D G M savcısı Engin Baltacı'ya verildiğini açıkladı. Kıdık, söz konusu şirketin on bin kişiye yemek vermesi gerektiğinin altını çizerken, iş için Mehmet Cengiz'in sus payı ikramiyesi olarak değerlendiriliyor ifadelerini kullandı. Kıdık'ın paylaşımı şöyle: İstanbul Havalimanı İGA Airport yemek işi Sedat Peker'in gündeme getirdiği D G M eski savcısı Engin Baltacı'ya verildi. Hiçbir tesisi olmayan firmaya on bin kişiye her gün yemek dağıtması için verilen iş için Mehmet Cengiz'in sus payı ikramiyesi olarak değerlendiriliyor. İGA'nın iki ortağından biri olan Mehmet Cengiz'le yakın ilişkisi olan Engin Baltacı, Sedat Peker'in Mehmet Cengiz polemiğinden Türkiye'nin gündemine gelmiş, rüşvet karşılığı Sedat Peker'i tahliye ettirdiği iddia edilmişti. Organize suç örgütü kurduğu gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan ve şu an Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayan Sedat Peker, Türkiye'nin Mesut Yılmaz'ın Macaristan'a kumar oynamaya gittiği, orada dayak yediği iddialarıyla çalkalandığı döneme ilişkin Temmuz ayında Deli Çavuş hesabından peş peşe paylaşımlarda bulunmuştu. Peker paylaşımlarda beş milyon dolarlık şantaj olayının merkezinde eski D G M savcısı Engin Baltacı'nın bulunduğunu dile getirirken, Baltacı'nın organizasyonuyla serbest kaldığını dile getirmişti. Peker iddiasına ilişkin o dönem Mesut Yılmaz'ın yakını olan Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin başsavcısı olan Engin Baltacı'nın organizasyonuyla tahliye edildim ifadelerini kullanmıştı.